Etbaları ile terk edilmez. Bu dar dairenin işidir. Geniş daireyi bağlamıyor fazla. Geniş daireyi ihlas bağlıyor, dar daireyi sır ihlas bağlıyor. Geniş daire kişileri uhuvvet bağlıyor, dar dairedekileri sırrı uhuvvet bağlıyor. Yani tefrik etmezsen çok acayip bir şey oluyor. Yani Risale-i Nur acayip bir ihtisas kardeşim, öyle bir beş on dakika akşam evlerde bir yerlerde okunup da geçi kapatılacak bir hayat felsefesi değil bu. Oradan bir şey oku da gidelim kardeş, o layıka okur. Ha böyle yaptığın elin var ya elin. O elin var ya elin. Hakka inşallah uzansın. Doğru inşallah yaptırsın. Ha böyle böyle yapan. Oradan bir şey oku da gidelim. Yaptığın layıka işte bilmesen bak batıla taraftan senelerden beri kaşarlı adam kimin yanına dur, dostu düşmanı karıştırmış. Bu ahmaklığın alameti değil mi? Dostu düşmanı karıştırmış, kimin karşısında kimin yanında yer aldığını bilmiyor. Bundan daha bir iflas, daha büyük ahmak, bundan daha büyük cinayet ne olabilir? Dostunu düşmanı karıştırmış. İslamiyet'in amansız düşmanı C H P ile beraber olabilmiş. C H P ile beraber. C H P ile beraber başka bir şey yok ki. Menderes'i kim astıysa ona karşı durmak demokratlıktır. E, tabela ve ismin peşinde değil, zihniyet ve sıfatın peşinde olacağız. Demokratı kim asmışsa C H P değil L P olabilir. T L P olabilir. İsim önemli değil. Tabela önemli değil. O zihniyete karşı durmak demokrattır. Demokrat deyip de C H P'nin safında yer almak, bilerek yapıyorsan sen hainsin. Bunun amacı yok ki. Çünkü bilmeyecek makamda değilsin. Ya bilmeyince neler bak neler çıkıyor. İşte böyle böyle yapanlardır işte bunlar. Oradan bir şey oku. Ya. İhdina sıratel müstakim. Beş vakit namazda Ya Rab ilmimizi artır demiyoruz. İhdina sıratel müstakim. Ya Rabbi sırat-ı müstakim üzerine bizi, değil mi? Hidayet et. İhdine hidayet et. Hidayet. Allah Allah'ın muamelesine hidayet denilir. O hidayeti o